Merhaba, Start Verilmeden'e hoş geldiniz. Ben Deniz Cemil Tatar artık. <laughs> Yeniler de tanımaya başladılar sanırım. Eskiler zaten biliyordur da yeniler de hatırlayacaklar artık, yavaş yavaş öğrenecekler bizi. Anlatmaya devam edeceğiz çünkü. Biraz sesim yorgun, iki gündür de e, bir tahmin çıkaramadım. Bu tamamen sebebi benden kaynaklı bir yorgunluk. E, bir gün setteydik efendim. Oyunculuğa devam ediyorum bu arada <laughs> biliyorsunuz. Ondan dolayı da bir gün setimiz vardı. Ertesi günde bayağı bir yorgun düştüm. Ee, ne altılı çalışabildim ne bir şey yapabildim. Bildiğiniz yattım uyudum. Ondan dolayı da artık bugün bir video çekmek zamanı gelmişti. on dokuz Ocak Adana yarışlarını çalışalım dedim ve bir miktar çalıştıktan sonra da açıkçası güzel bir program karşımızda ve bir altılıyı oluşturduk. Özellikle küçük kuponumuz kırk üç liralık oluştu. Büyük kuponumuz da sekiz yüz altmış dört lira civarında bir kupon olacak. Ve on dokuz Ocak Adana yarışlarını yorumlamaya başlayalım start verilmeden programında. Ve efendim günün ilk koşusu. Adana birinci koşusunda bin iki yüz metre mesafede dört ve yukarı yaş İngiliz atları mücadele edecekler. Koşunun favorisi Türkiye genelinde iki numaralı Rose Merta. dört numaralı Rose of Solids'te e, rakip olarak önerilen isimlerden. Genelde Türkiye geneli iki dört geçmiş günün ilk koşusunu. E, farklı bir şey söyleyecek miyim? Evet, söyleyeceğim. Rose Merta benim de favorim ama ben öncelikle beş numaralı Tek Nergiz'i düşünüyorum arkasına. E, ben iki beş ikilisini iki dörtten daha fazla tutuyorum. Bilginiz olsun. E, oynamak isteyenler iki beş dördü hatta sıralı eskiden kombine yapabiliyorduk. Kombine ikili yapabilirsiniz. Benden size önerisi önerim olur. E, çünkü <laughs> bu üç safkanın da hangi sıralarda yarışta yarışı tamamlayacaklarına karar veremiyorum. Ama Rose Merta bayağı bir önde. Arkasına beş numaralı Tek Nergis ve dört numaralı Rose of Solids'i öneriyorum. Boş koşuda eski tabiriyle. Eskiden biz bu, koş, bu boş koşulara boş koşu derdik. Ya başka bir şey <laughs> demezdik. Çünkü e, bahis yoktu bu koşularda. Çoğu zaman bahis bile açmazlardı bu koşulara. Ya nereden nerelere geldik? O zamanlar ben bahis çeşitlendirelim dediğimde, e, birçok şeyi anlattığımda, e, dönemin <laughs> Jockey Kulüp Başkanı basın toplantısında bayağı bir sinirleniyordu. E, her gittiğim basın toplantısında bir gerginlik yaşıyordum. Yani söylediğimde şey şuydu. E, iddia bu kadar ön plana çıkmaya başlayacakken ki seneler işte iki binlerin başları, iddianın da Türkiye'ye geleceğini artık öğrenmiştim. Ve e, yavaş yavaş çeşitlenme yapmanız lazım. Bu böyle gitmez diyordum. Altılı ganyanla olmaz sadece. Yani günde bir tane altılı ganyan, günde bir tane üçlü ganyan. O zaman beşli yok, dörtlü yok. E işte ne bileyim çeşitli oyunlar yok. Bu şekilde nereye kadar gideceksiniz tek düze kafayla dediğim zaman bana kızıyorlardı. Şimdi yok yok artık programlarda gördüğünüz gibi artık birinci koşuya boş koşu diyemiyorum. Çünkü çoğu zaman altılı ganyanın başlangıç ayağı bile olabiliyor. Demek ki neymiş? Birilerini dinlemeniz gerekiyormuş. İleriyi görebiliyormuşuz. Ama maalesef aynı başkan <laughs> beni bu işten soğutan başkandır. Bir ara adını da açıklarım efendim. O da bende kalsın şimdilik.
Ve geçelim Adana altılısına. Boş koşuyu tanım tamamladıktan sonra Adana altılısında on dokuz Ocak Adana altılısında günün ilk ayağında üç yaş İngiliz tayları bin üç yüz metre mesafede üç şartlı bir yarışta start alacaklar ki Türkiye genelinde bir numaralı Excellence bayağı favori Good Falls'la birlikte altı ve bir numaralı safkanları ön plana çıkarmışlar ki bayağı da ayırmışlar. Ha, farklı bir şey söyleyecek miyim? Evet. altı numaralı Good Falls benim de favori safkanım. İki yarıştır da kazanıyor bu safkan. Yani kalkıp da direnmenin mantığı yok. Bu safkanı önde tutuyorum ama yine altını çizerek söyleyeceğim bir isim var. iki numaralı Smart Clem. Bu safkan pistte çok iyi işler yapmış ve iki numaralı Smart Clem pisti yarışa yansıtabilirse altı numaralı Good Falls'a bence ilk rakip olacak isimdir. Küçük kuponlar burayı altı iki geçsinler ilk ayağa. Ama büyük oynayanlar tabii ki Excellence'ı eklesinler ve yine pistte iyi işler yapmış olan üç numaralı Il Postino'yu da ihmal etmesinler. Şöyle bir önerim var günün ilk ayağında. Küçük oynayanlar burayı altı iki ile geçebilirler ee, sanırsam. Ve büyük oynayanlar yanlarına da bir üç eklesinler diyelim. Günün ilk ayağını bu şekilde geçelim. Adana'da günün ikinci ayağına geldiğimizde bin dört yüz metre mesafede kum pistte yine bir maiden'la karşı karşıyayız. <laughs> dört yaşlı Arap tayları, artık atları diyoruz, özür dilerim. dört yaşlı Arap atları, e, ya dört yaşına kadar gelip de maiden kalan safkanlardan da çok haz etmiyorum açıkçası. Zaten ben maiden yarış sevmiyorum. E, hatırlarsınız radyo dönemlerinde de zaten bu dönemlerde çok fazla tahmin yapmak istemezdim. Çünkü maiden koşu adı üstünde hiç yarış kazanamamış safkanlar. Neden kazanamadıklarını kimse bilmiyor. Denemeler üstüne denemeler yapıyor. İşte bir gün kulaklık takarlar, öbür gün çıkarırlar, dili bağlarlar. Efendim dil bağı biraz tuttuğu gibi ise bir kapalı gözlük takarlar falan filan. Bin tane iş. Neyse geçelim günün <laughs> ikinci ayağına. dört yaşlı Arap atlarının start alacağı yarışta Araslı torunu bir numaralı Safkan ve üç numaralı Anaç Kız bayağı favori çıkmış durumdalar ki hak ediyorlar. Çünkü üç numaralı Anaç Kız bu grubu geçebilir. Yani her ihtimal onu gösteriyor. Anaç Kız benim de ilk safkanım. bir numaralı Araslı torununu ben de güveniyorum. Ama burada beş numaralı Çolpan Işığı var ki Ekürüsü Gülizar Hatun'la birlikte start alacaklar. üç beş numaralı Çolpan Işığı'nı ilk iki favori safkandan sonra küçük kuponlar şöyle küçük bir sürpriz olarak eklesinler kuponlarına. Büyük oynayanlarsa, daha sürpriz arayanlarsa iki numaralı Nazlar Kızı'nı ve on numaralı Zümrüt Gülü'nü kuponlarına ekleyebilirler. Dediğim gibi günün ikinci ayağı biraz karmaşık yarış. Yarış ya üç bir bitecek ya bir üç bitecek. Ama üç bir ya da bir üç bitmezse ne biteceğini inanın kimse bilmiyor. Ama benim sizlere önerim küçük altılı üç bir beş, büyük altılı üç bir beş iki on sırası. Üçüncü ayağa geçelim.
Üçüncü ayakta bir tek verelim artık değil mi sizlere? Adana'da <laughs> dördüncü koşu, yani üçüncü ayakta dört ve yukarı yaşlı Arap atları bin üç yüz metre mesafede üç şartlı yarışta start alıyorlar. Hem mesafe kısa hem istikrarsız safkanlar bir arada. Fakat burada bir safkan dikkat çekiyor ki hem pistte çok iyi hem bugün içinde iyi koşmasını beklediğim safkanlardan. Herkesin de favorisi, benim de favorim dört numaralı Alkanlı. Yarışı kazanabilir. Küçük kuponlar tek oynasınlar. Ha biz güvenemeyiz, yanına bir iki at yazalım diyenler varsa iki numaralı Sehar ve üç numaralı Kılıç İbo'yu değerlendirebilirler. Yani sıralamamız dört iki üç olur büyük kuponlara ama küçük oynayanlar dört numaralı Alkanlı'yı tek yazsınlar. Ve her gün söylerim, bir karakolluk koşu vardır. Adana'nın da bugünkü karakolluk koşusu günün beşinci koşusu. Yani Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı. Ya hangi safkan gelmez deseniz kalkar o yarışı kazanır. Şu çok iyi kazanır derseniz o gider en sonuncu olur. Öyle bir yarış bu yarış. O yüzden ayrımsız güzel bir H harfi çekeceğiz buraya. Sıralama isteyenlere küçük ve büyük kuponlar burayı kapatsınlar. dört beş bir üç iki altı benim sıralamam. Yani dört numaralı Riyakar, beş numaralı Tale of the Dream, bir numaralı Hamaset ilk safkanlarım ama üç numaralı Selanik Aslanı, iki numaralı Rainbow Star ve altı numaralı Zephyr West'i de birbirinden ayırt edemiyorum. Açıkçası burayı hem küçük kuponlara hem büyük kuponlara kapatın diyorum. Kapatmaya gücüm yok diyenlere de sıralamam dört beş bir üç iki altı. Bu sıradan sondakileri silip silip oynayabilirsiniz. Artık orasını siz karar vereceksiniz orasına. Günün beşinci ayağına geldik. Yine bin iki yüz metre mesafe. Bu sefer İngiliz tayları handikap on dört yarışta start alacaklar. Ve yarışın favorisi Türkiye genelinde Doğan Türk Bey'i ve We Are The Best çıkmış. <laughs> Yani yine bir karışıklık var. Ben yine bir ters düştüm Türkiye geneliyle burada. Çünkü dört numaralı Freed bir tane yarış kazanmış ve kazandığı yarışı altı buçuk boy önde kazanmış ve acayip bir dereceyle bitmiş o yarış. Ya altı buçuk boy önde giden bir safkan rahat kazandığı bir yarışı bu dereceyle tamamlıyorsa diğer safkanların o dereceye yaklaşma ihtimalleri de yok gibi görünüyor. Yani biraz gözümü karartsam burayı tek yazacaktım ama sizi biraz <laughs> yakmamak için, e, yazamadım. Ama şöyle söyleyeyim, ben burayı beşinci ayağa küçük kuponlara dört numaralı Freed ve iki numaralı Mother's Love Me olarak yazmak istiyorum. Küçük kuponlar burayı dört iki geçsinler. Ama büyük oynayanlar tabii ki favorileri eklesinler. Onlar da We Are The Best ve Doğan Türk Bey, yani altı ve bir numaralı safkanlar. Adana beşinci ayağındaki sıralamamız şu. Küçük oynayanlara dört iki, büyük oynayanlara dört iki altı bir sıralaması, sıralamasını öneriyoruz. Günün beşinci ayağında. Bu arada tak-, takılıyorum ediyorum. Bu tamamen yorgunluktan, kusura bakmayın. Ve tek seferde çekiyorum videoları. Ben öyle insanlar gibi şunu çekti, ay şurası güzel olmamış, bir daha kurgulayayım murgulayayım, onunla uğraşamam. Biz canlı yayın adamıyız. <laughs> Seneler boyu radyoda canlı yayın yaptık ve, e, her zaman hayatım boyunca ben her şeyimi de kendi <laughs> başıma yaptım.
Ondan dolayı e, ara ara böyle takılıyorum, dil sürçmeleri oluyor. Onlar için kusura bakmayın. Bu tamamen radyoyu tekrar yaşatabilmek için sizlerin gözünde, kulağında yapılmış bir şeydir. Tek seferde çekiyorum videoları ve üstünde hiçbir oynama yapmıyorum. Haberiniz olsun. Yani durduralım bir dakika, ben şimdi şunu da söyleyeyim falan yok, asla olmayacak da. Çünkü benim yapıma uygun değil. Peki banko nerede Cemil Tatar? Bu kadar konuşuyorsun da banko nerede? Adana'nın son ayağında banko nerede olacak? Yani bir tane banko vermemiz lazım. on dokuz Ocak yarının koşularında, daha doğrusu bugünün yarışlarında, ben bir gün önceden <laughs> çekiyorum. Bir karıştırdık yine yarını bugünü. Yedinci koşu son ayak. Maiden yarışta çok fazla tek vermem, beni bilenler bilirler. Ama dört yaşlı Arap atlarının start alacağı bu meşhur maiden yarışta e, bir numaralı Banu Çiçeğim Türkiye genelinde de favori ve açıkçası rakibi de zaten Siyah Fırtına <laughs> bana göre. Başka da rakibi yok gibi görünüyor. Ekürüler burada resmi geçit yapabilirler efendim. Bilginiz olsun. E, bir numaralı Banu Çiçeğimi günün bankosu öneriyorum. Günün son ayağında Adana'da e, Banu Çiçeğime güveneceğiz hep birlikte. Bakalım yüzümüzü kara çıkartacak mı, çıkartmayacak mı? Yani geçen gün kalkıp da neydi o Dubai güzeli miydi? Ona gözümüzü kestirip diğer <laughs> Arap isimli safkanı vermeseydik şimdi on iki bin liramız olmuştu ama maalesef o gün gittik o Arap isimli safkana çok güvendik ama bir dahaki yarışında bence daha iyi koşacaktır. Dubai güzeli de dediğimizi yaptı ama çok güzel koştu ve koşuyu kazandı. Neyse. Günün son ayağında dediğim gibi Türkiye geneline uyduk. Bugün biraz Türkiye geneline uyan bir altılımız var aslında. Ama aralardaki sürprizlerimiz çıkabilirlerse güzel ikramiyeler gelebilir. Hemen altılımı okuyayım sizlere. on dokuz Ocak Adana altılısı. Küçük oynayanlara. Birinci ayak altı iki. İkinci ayak üç bir beş. Üçüncü ayak dört numaralı safkan. Küçük kuponlara tek. Beşinci, dördüncü ayak dört beş bir üç iki altı. Yani hepsi. Beşinci ayak dört iki ve son ayak bir numaralı Banu Çiçeğim günün bankosu. Gelelim günün büyük altılısına. Bugün büyük oynayacaklara günün ilk ayağında altı iki bir üç diyoruz efendim. İkinci ayak üç bir beş iki on. Üçüncü ayak dört iki üç. Dördüncü ayak dört beş bir üç iki altı yani hepsi. Beşinci ayak dört iki altı bir ve son ayak bir numaralı Banu Çiçeğim günün bankosu. Bugün önerdiğimiz safkanlar bu şekilde oluştu Adana altılısı için. Hepinize bol şanslar. Daha doğrusu hepimize bol şanslar. Umarım bir sonraki gün içinde bir kayıt yapma şansım olur efendim. Elimden geldiğince dediğim gibi yani şu an tek kazanç kapımız at yarışları olmadığından dolayı yorgunluk olabiliyor, işlerimiz çıkabiliyor, başka şeyler olabiliyor. Hayat telaşesine kapılabiliyoruz. Ondan dolayı da zaman zaman videolara da aksaklık olacaktır. Ama elimden geldiğince emin olun ve çalıştıkça sizlere kuponlar vermeye devam edeceğim videolarla. Çünkü ben çalışmadığım hiçbir altılıyı kimseye sunmam. Böyle bir işim var benim, böyle bir e, Ne derler, obsesiflik mi? Takıntı değil mi? Tabii ki takıntı derler. Bir takıntım var benim. Öyle insanlar gibi <clears throat> efendim şu şöyle vermiş, bu böyle vermiş, dur şunları şuradan alayım, buradan buraya. Tahmin çalarak tahmin yapılmaz. Önce çalışacaksın. Derecelerine bakacaksın. Ardından e, pistteki çalışmalarına bakacaksın. Varsa tanıdığın arayacaksın, konuşacaksın. Kardeşim bu at böyle bir şey yapmış, gördün mü diye. Yani bunları bilmeden, bunlara çalışmadan altılı verilmez. Öyle işte ben üç verdim, sen sekiz verdin, o dört verdi. Böyle yürümez bu işler. Böyle yürümeyeceğini de zamanla anlayacaklar zaten. Siz zaten kimin ne olduğunu biliyorsunuzdur. Çok fazla anlatmaya gerek yok. Ben Deniz Cemil Tatar. Fazla çenem düşmesin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bol şanslar.